Ünlü diziye bomba transfer. Türkiye'nin en yakışıklı oyuncusu Rüzgarlı Tepe'de. Evet değerli aboneler. Rüzgarlı Tepe dizisine çok yakışıklı bir oyuncu transfer oldu. Öncelikle Kanal 7 dizileri için oyuncu seçen son kişinin, Sevda Kaygısız olduğunu belirtmek isteriz. Sevda Hanım'ın onayı olmadan diziye ne başrol, ne de yardımcı oyuncular getirilemez. Son yıllarda ise Sevda Kaygısız, bu dizileri sanki güzellik yarışmasına dönüştürdü. Başarılarının yanı sıra güzellikleriyle büyüleyen oyuncular, Kanal 7 dizilerinde ardı ardına kendilerine yer buldular. Özellikle bu sezon Kan Çiçekleri ve Rüzgarlı Tepe dizilerine, çok yakışıklı oyuncular davet edilmeye başlandı. Bu karizmatik oyunculardan biri de, yakın zamanda Rüzgarlı Tepe dizisine katıldı. Dizi, genç kızları ekrana çekecek. Çünkü fiziği ve duruşuyla, Türkiye'nin en yakışıklı oyuncuları arasında yer alan Mustafa Zeren, Rüzgarlı Tepe ailesine katıldı. Oyuncu bu haberi Instagram hikayesinde doğruladı. Sevgili dostlar, Mustafa Zeren reklam ve dizi oyunculuğu yapmaktadır. 1991 yılında İstanbul'da doğan oyuncu, İngilizce bilmektedir. 1.85 boyunda ve 84 kilo ağırlığında olan Zeren, 2020 yılında dizilerde oynamaya başladı ve Yasak Elma ile 50M2 dizileriyle kendini sevdirdi. Ayrıca Türkler Geliyor, Adaletin Kılıcı filminde rol aldı. 2021'de ise Terapist dizisi kadrosunda yer aldı. Oyuncunun Rüzgarlı Tepe dizisinde hangi rolü üstleneceği henüz bilinmese de, Gökberk Yıldırım'a rakip olacağı bellidir. Peki Mustafa Zeren hakkında ne söyleyebilirsiniz? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.